Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pembe Civciv İkra'la yeni bir iş. Ama arkadaşlar artık Pembe Civciv İkra civciv değil artık Muncik Kedi artık ismi.
Evet.
Kanalı değiştirdi arkadaşlar. Bugün sizlerle 50x şansı bulmaya çalışacağız. Gel bakalım Muncik İkra. 50x şansı bulacağız. Muncik İkra. Sen ilk başta buradan bir şeyler kır, tamam mı?
Evet, tamam.
Sen buradan şeyler kır, sen para kazan, tamam mı? İçine gir. Neredesin?
Buradayım.
Yürüsene. Gel video başlıyor hadi. Muncik İkra. Şimdi sen şuraya doğru gir. Şunun içine gireceksin, tamam mı sen?
Aa, hayır. Aa, aksolotum var ya.
Yürü, ben değilim ya.
Ayak solotum.
Sus sus.
Ayak solotum.
Cücü. Ama sen oradaki bombaya binme. Sen oradaki küçük evden para kazan ilk başta öyle. Biz de 50x şansı bulmaya çalışalım. 3x. Biz nasıl 50x'i bulalım? 50x çok nadir herhalde bu 50x.
Dedim.
10x mi? Oy! 20x şans. Epic petleri kapat. Legitleri kapat. Tamam. Ultra'daki bas. Biz çok değerli bir şey bulduk. 50x şans, oha 20x şans bulduk. Muncik İkra ben ilk...
Aa, kaçtım.
Ya çöp ya. Bunların hepsi çöp çöp. Ya çöpler ya çöp.
Bilmiyorum.
Topla oynama, sen para kazan, seni bekliyorlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara isminizi yazarsanız ve gizli kelime söyleyeceğim videonun sonunda. O gizli kelimeyi yorumlara geçen bir yorum yazarsanız arkadaşlar size en düşük 10 milyon, en fazla 15 milyon elmas göndereceğim. Haberiniz olsun. Bence ya. AFK bırakacağım cücü ben.
Evet.
O kendi kendine çıktı, ben AFK bıraktım.
Ben
20x huge şansı diyor. Huge çıkmıyor ya.
bugün benim yanımda.
Hiç kimse huge çıkmıyorsa bana nasıl çıksın o zaman ya?
Hadi gol atabilirim. Ve gol!
Sen ne yapıyorsun çocuk? Küçük sen ne yapıyorsun orada? Ben bir huge çıkartmaya çalışıyorum da. Çok düşük. Aslında bundan şunu küçük değersizler çıkmış. Bir aksolot çıkacak. Ay! Mythical! Mythical! Yes! Allah askeri çıktı be.
Sana bak ben.
Çıkart sen de gel.
Aa, hani sen komandırıcı İçine giren kutuyu verecektin ya.
Para kazan oradaki. Ben hepsini veririm, tamam. Ama sen ilk para kazan gel.
Sen buradan para kazanacaksın. Buradan para kazanacaksın. Sen buradan azıcık da göz evine gireceksin.
Ya hayır. Ya hayır.
Tamam ben sana verdim ama para kazanıp gelebilirim.
Arkadaşlar benim mythical şans falan olmadığı için size veremiyorum, şey olurum. Bayağı bağırıyorum, çıldırıyorum çünkü mythical çıkınca.
Ya.
Azma yumurta açıyorum, kabul edemiyorum şu an.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Ya şu onlardan niye açıyorsun? Lan gereksiz. Sen yeni gel evin içine gir. Yeni gel evin içine gir. Oradan daha değerliler çıktı. Civciv geldi. Civciv senin evin içinde. Sana bedavadan veriyor bak. Yeni şeyin buraya geldi. Ev var ya bir tane. Yeni güncelleme geldi. Yaz güncellemesi. Sen buradan yumurta alırsan sana o dokuz şeyin rengarenkini veriyor sana. Dört yumurta gelirse. Tamam mı? Arkadaşlar
AFK bak, acaba mythical çıktı mı? Bir tane çıkmış. Arkadaşlar yumurta açılımı yaptık. Bir mythical çıktı. Hugi çıkmadı. Belli oluyor da bu. Hugi çıkma ihtimali zaten çok düşüktü. Ben bundan sonra biraz daha şey kasıp geleceğim arkadaşlar bitince. Para. Evet.
hangi geldi? Geldi.
Arkadaşlar inşallah Hugi çıkmıştı. Bu arkadaşlar bu Pineapple Cat Huge olan çok değersiz olacak. Çünkü bu güncelleme yaklaşık bir ay boyunca sürecek. Yani bir ay demek 3-4 ay boyunca sürecek arkadaşlar. Belki yaz bitene kadar, belki de birkaç ay biter. Yani uzun sürecek bir güncelleme. O sırada herkes çıkaracağı için bir shiny çıksa var ya, bir shiny. Yok mu ya 50x huge şans? Herhalde yok 50x. 20x var tek. Abi bir mythical istiyoruz o kadar ya.
O yumurtaları al kızım, tamam mı? Bana ver. Ben sana köpek şeyi vereceğim, tamam mı? Tamam mı?
Sen bana ver.
Neden?
Sen bana ver.
Hayır, ne yapacağım?
Sen biliyor musun?
Ne yapacağım?
Arkadaşlar İkra çıktı. Civciv İkra. Civciv İkra. Civciv İkra çıktı arkadaşlar. Şimdi biz birkaç dakika sonra biraz daha kasıp geleceğiz buraya. Hadi bir mythical daha çıksın hadi. Hadi çocuk. Hadi dostum bir mythical daha. Mythical. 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 Çıkmadı. Ve Allah bin cezalarını versin inşallah hepsinin. Allah beni bir kuş edecek. O büyüsün omzuna konacağım. Anasını bacısını <laughs> şey yapacağım. Allah beni bir kuş edecek yani. Hemen arkadaşlar para kastıktan sonra hemen sizinleyim. Arkadaşlar topladım azıcık. Gördüğünüz gibi 13 milyon. Bunlar nerf gelmiş. Bunların verdiği coins düşürmüş. Şimdi görüyorsunuz.
Geçtin mi?
Tamam. Bakın arkadaşlar eskiden 1 milyon falan veriyordu. Ben daha önce oynarken 1 milyon veriyordu bunlar. Neyse biz yumurta açmaya başlayalım.
Hoppala.
Mitik çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Mitik çıkarıp satmaya.
Niye?
Bu da açıyor.
Öldü ki.
Sen niye bundan açıyorsun kardeşim? Yani zarar.
Aa.
Ay! Tekne çıkarttım! Tekne çıkarttı arkadaşlar.
Tekne çıkarttım arkadaşlar. Bunu gören gördü. 20x belirli çıkarmışım. 20x açsaymışım. Demek ki huge çıkarmışım. Aga be ya.
Gelin. Gelin.
Evet, alıp geliyoruz şuradaki şeyleri.
Ben burayı yapamazsam bile bana ne yani?
Yes, huge. Mythic. Mythic.
Arkadaşlar bir dakika.
Yes, mythic pineapple cat.
Arkadaşlar dondum. Bir tek zıplayabiliyorum.
129 Q'luk hepsini sattım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hey durdu.
Pineapple cat. Pineapple cat.
Dondum, gidemiyorum.
Strength dörtlü. Bir de normal pineapple cat çıkarttık arkadaşlar.
Hey dondum. Gidemiyorum artık, gidelim.
Çok seviyorum ben arkadaşlar ananası. Pineapple olunca da 5 milyon oldu bile işte. Oy. Baba mis gibi çıkarttık be. İlk açışta Golden Pineapple. O Golden'da Rainbow olunca bayağı pahalıya gidiyor. Ben 400 milyona falan satmıştım onları en son. Dün 400 milyona sattım. Arkadaşlar. Gizli kelimeyi veriyorum arkadaşlar. Gizli kelime altın. Gizli kelime altın arkadaşlar. Gizli altın geçen bir yorum yazarsanız size en düşük 10, en düşük 10, en fazla 15 milyon elmas gönderirim arkadaşlar. Beleş elmas daha iyisi mi var? O yüzden gizli kelime olarak tekrar söylüyorum. Altın duymayanlar için. Gizli kelime altın. Bildiğiniz altın yani. Altın geçen bir kelimeye yorum yaparsanız altın arkadaşlar. Altın geçen bir yorum yaparsanız size en düşük 10 milyon, en fazla 15 milyon elmas gönderiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Beleş elmas işte. Kaç kere söyleyeceğim. Hep kaçıyorsunuz beleş elması. Neyse arkadaşlar, bayağı kastık yine. 8 milyon. Arkadaşlar hemen biraz da hemen şey bunlar kırsın, biz de hemen ilk egg'imizi tekrar açmaya gidelim. Bir tane daha mitik çıkarır mıyız arkadaşlar bu videoda? Açıyorum. Açtım. Allah bin cezanı versin. Arkadaşlar fark ettiyseniz artık mitikler de mitik çıktığında gözükmüyor. Ya. Hadi bir 3 tane legendary çıkmayı biliyor. Bir mitik çıkamıyor ya. Bir mitik çıkmayı bilmiyor.
Arkadaşlar şu Dark Media'nın hepsini ben yaptım, haberiniz olsun arkadaşlar. Siz istiyorsanız verebilirim. Bedavadan. Ama onun için kanala abone olmanız lazım arkadaşlar. Açamıyorum doğru ya. Hadi be bir mitik daha çıksın arkadaşlar, mitik. Eski mitik çıkamaz mı eskiden? 2 milyon mu? Ben biraz daha kastıktan sonra arkadaşlar sizlerle olacağım. Arkadaşlar yine sizinleyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldim. Arkadaşlar şu görevlerden yapacağız bir dahaki videoda. Bu video arkadaşlar daha çok Pet Simulator videosu istiyorsanız bana hem de maddi ve manevi şey yapmak istiyorsanız yani arkadaşlar, yardımda bulunmak istiyorsunuz. Bir like bir de kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hem beni mutlu eder arkadaşlar, hem de beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Umarım seversiniz, seviyorsunuz Pet Simulator'ı. Uzatmadan hemen geçelim, onlar kasın biraz daha. Arkadaşlar bir mitik daha çıksa keşke. Aç.
Hep de bunu.
Allah cezalarını versin. Ya iki tane ne ya? Ben bu 3 milyon kasmak için 10 milyarca saat uğraştım. Allah'ım lütfen ver şunu artık. Hadi son. Allah cezanızı vermesin. Ya bu nasıl çıkarıyor? Yüzde kaç şans var bunun ya? 166 şans yani. Ne gerek var? %2 şans akıl. Ben Pineapple Cat istiyorum. %0,5 şanslı falan Pineapple Cat çıkıyorsa 4 tane Axolotl çıkmıyor. Bir tanesi de Pineapple Cat çıkması lazım. O zaman çok düşük bir ihtimali var yani Pineapple Cat'in. Neyse arkadaşlar, ben yeter diyorum arkadaşlar, bu kadar. Bayağı video çektik artık. Şunları toplayayım. Bunlarla da açayım.
Arkadaşlar açalım. Bir üçlü daha en kötü. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar da sanki namaz kılıyor orada bekliyorlar 2 saattir. Birkaç paramız var. Evet, çöp çöp çöp. Çöp hepsi. Aa, iki tane daha açalım sadece. Bak! Ya. O huge çıkması. Aa, huge çıktı arkadaşlar. Küçük huge. Arkadaşlar şimdi de kapatayım artık. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmuşsunuzdur arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar bu videonun daha çok gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda şu görevleri devam edeceğiz. Görev tekrar yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz şu kaykaya kadar şuraya kadar yapacağız arkadaşlar en az o videoda. Şunu sonra satacağız tekrar. Huge almaya çabalayacağız arkadaşlar. Huge alacağız yeni yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmışsınız. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye. Bekle bitiremedim.